Şimdi elimizde böyle bir surface var. Bu sonraki adımda da bu plane'i sketch atarak başlayalım. Burada gereksiz olan kısımlarını bir tane spline çizip keseceğim. Yine göz kararı bir tane spline çizelim. Yaklaşık olarak böyle bir şey çizecek. Yaklaşık bir spline çizerek bu spline'ı direkt sketch'ten çıkıyorum. Bu spline'ı surface komutlarındaki extrude komutuyla bu çizgiyi direkt onu iç içe kesecek şekilde extrude ettiriyorum. Okey. Bunu yaptıktan sonra benim sadece şu kısımda şu iç kısmı gerekiyor, elime lazım. Bana lazım olan, lazım olmayan kısımları surface komutlarındaki split komutuyla kesiyoruz. Burada komutun içine girdiğim zaman element to cut, kesilecek element ve cutting element. Burada mesela ikisini seçtim sırayla. Alt kısmı ama burası benim istediğim kısım, other side diyorum. Ters tarafı, üst kısmı gitsin. Zaten oraları taralı olarak gösteriyor. Preview OK dediğim zaman üst kısmı kestim. Aynı şekilde tekrar sweep yapıp split yapıp element cut, bunu keseceğim. Buradan beraber oraları kestim diyorum. OK dediğim zaman bana istediğime yakın bir şekilde oluşturdu.
Split komutlarını şimdi hepsini geri alıyorum. Ben de hazır çizilmişler olduğu için. Şimdi surface'ini açtığımızda ve az önce yaptığımız split komutuyla bu şekilde bir geometri elde ediyoruz. Alt kısım neredeyse tamamen bitmek üzere. Bundan sonra işime yaramayan sketchleri hide yapıyorum. Bundan sonraki kısımda symmetric translate'in altında simetri komutu. Simetrik komutunu seçip element diyor. Bunu ve bunu iki elementi referans olarak bu plane'e göre simetri olarak oluşturuyorum. Preview'da da direkt oluşturacak. OK dediğimde simetrisini oluşturuyor. Yaptığımızda. Şimdi alt kısım kaldı elimizde. Alt kısmı da surface komutları içindeki doldur komutuyla fill komutu olması lazım. Fill komutuyla bütün curve'leri seçiyoruz sırasıyla. Bunu, evet. Preview dediğimde burayı zaten alt tarafını tamamen kapattı. Direkt kapalı olarak seçtiğim yeri fill dediğimde kapatıyorum. Burada fill komutunu şöyle yaparsam. Son olarak biz bu surface'ler hepsi birbirinden bağımsız olacağından bütün surface'leri seçip join, yani bağla. Join dediğim zaman hepsini simetri 1, 2 ve multi surface'e dahil olması için preview dediğimde hepsinin birbirine bağlı. OK dediğimde son olarak da bağlantılarını birbirine bağladıktan sonra alt parçamız bitmiş oluyor.